Hayatımızdaki aşk hikayelerinden ziyade insan ilişkilerinin öne çıkarıldığı, sosyal ve ikili ilişkilerin öteki yüzünü detaylarıyla gösteren neredeyse tüm olaylara değiniyor ve onar dakikalık bölümleriyle mini dizi tanımına farklı bir soluk getiriyor. Engin Günaydın ve Devin Özgün Çınar'ın özgün fikirlerinden yola çıkılarak yazdığı ve muhteşem uyumuyla anlatılan Sağlıklı Yaşam konseptli mini dizide ikili aynı zamanda başrolde de yer alıyor. Gain'in psikolojik gerilim tarzında anlatılan başka bir mini dizisi ise Terapist. Terapist'i Zeynep Dadak yönetiyor ve Çağdaş Onur Öztürk, Dolunay Soysert, İlayda Alişan, Muhammed Uzuner, Murat Kılıç ve Zeynep Çamcı başrollerini paylaşıyor. Kişilik bozuklukları ve psikoz hastalıklar konusunda uzman bir terapistin hayat hikayesine odaklanan bu mini dizide 5 cinayet zanlısının anlattıkları hikayeler işleniyor. İlk 4 bölümü yayınlanan Terapist'te danışanların hikayeleri çok hızlı ve gereksiz detaylara girilmeden doyurucu bir şekilde anlatılıyor.
Abimiz vardı, eşya taşır, çok ağır, Amerikalı. O hep burada otururdu. Burada selamlaşırdık, konuşurduk.
Orijinal içeriklerden olan İstanbul hesabı, Ahmet Mümtaz Taylan'ın 50 liralık bütçesiyle İstanbul'un nezih ve eski semtlerini kendine has anlatımıyla dinlerken o an orada olmak istemekle pandemi gerçeği arasında sıkışıp kalıveriyorsunuz.
Her zaman bir Trump bulunur. Bu Amerika nice Trump'lar yetiştirir. Ne kadar muvaffak olup olmayacaklarını bir Allah bilir. Bunu böyle sırf oraya mahsus sanmayın yani daha neler çıkar.
Tarihi değiştiren kişilerden, tarihe yön veren kavramlara, olaylardan ve akımlara kadar kısa kısa her şey anlaşılır bir dilde İlber Ortaylı tarafından anlatılıyor. Kısa ve eğlenceli bir formatta tarihten kesitler sunan program, insan hayatına yön veren duygular ve deneyimleri de ekrana taşıyor. Rakamları ve analizleri doğrulukla buluşturan, yorumlarıyla yol gösterici konumda gösterilen Bekir Ağırdır, bu sefer karşımıza geçmişten günümüze kadar gelişen makine ve yeniden kullanılabilirlik içeren objeleri soru-cevap formatında anlattığı güzel sayılar ile çıkıyor. Rakamların büyüsünü merak eden herkesin ilgisini çekebilecek türden bir program.
Merhabalar, burası Türkiye'nin ilk magazin YouTube kanalı Şokopop. Kavga, polemik, basitlik, skandal hepsi bu kanalda.
Yüzünden çıkarmadığı maskesi, 90'lardan sunduğu esintiler ve magazin dünyasının pek bilinmeyen yönlerini kendine has anlatımıyla yorumlayarak herkesin beğenisini kazanan Şokopop da hiçbir yerde yayınlanmayan özel içerikleriyle Gain'de. Zeki Müren'den Hülya Avşar'a, Banu Alkan'dan Harika Avcı'ya, Megastar Tarkan'dan Ajda Pekkan'a kadar birçok ünlünün hayatlarını, kariyerlerini, bilinmeyen yönlerini farklı bir bakış açısıyla anlatıyor.
Düşünmeden uğra bana, Kapım açık hala sana.
Yoga yapanlar mı değişiyor yoksa değişmek isteyenler mi yoga yapıyor? Ela Başak Atakan'ın hastalığına çare bulunamayan kızı için denediği alternatif tıbbı anlatan bir şifa bağımlısının itirafları kitabından uyarlanan bu belgesel serisinde şifayı bulmak için kat ettiği yolları ve kapısını çaldığı bütün yöntemleri detaylarıyla masaya yatırarak izleyicilere sunuyor.
Tutunma ihtiyacı duyuyorsunuz.
Ben haberciniz Mazhar.
Şu anda bit pazarında yağmur fırtına başladı.
Mesela neredeyse hepimizin ezbere bildiği, kulağımıza takıldığı anda mutlaka mırıldanarak eşlik ettiğimiz Bodrum Bodrum şarkısının nasıl yazıldığını merak ediyor musunuz? O halde sorunuzun cevabı bir MFÖ belgeseli Ele Güne Karşı'da var. Ele Güne Karşı Türkiye'nin en güçlü seslerine sahip olan grubu MFÖ, Mazhar Fuat Özkan üçlüsünün samimi ve içten dünyalarını keşfedebileceğiniz harika bir yapım. Ünlü insanların nasıl ünlü olduğunu, zengin insanların ise bunu nasıl başardığını merak ederiz çoğu zaman. Gain'de yer alan Hayatım Değişti, henüz 3 bölüm olmasına rağmen devamı merak edilen bir seri. Mehmet Okur ve Ahmet Mümtaz Taylan'ın yanına eklenen 2,5 milyon sterlinlik hırsızlıkla nasıl gününü gün eden bir adamın hikayesini dinlemek isterseniz Gain'deki arama butonuna Hayatım Değişti yazmanız yeterli.